Dolar bir Türk lirası olsaydı hayatımız nasıl olurdu? Herkese merhaba. Bugün sizlerle ilginç bir düşünce deneyi yapacağız. Dolar bir Türk lirası olsaydı hayatımız nasıl değişirdi? Türkiye'de uzun yıllardır döviz kuru ekonomi üzerinde büyük bir etkiye sahip. Şu an bir dolar birkaç on liraya eşitken bir anda bir Türk lirasına düşmesi büyük bir değişim anlamına gelir. Peki bu durum gerçekten yaşansaydı olumlu ve olumsuz yönleri neler olurdu? Hadi detaylıca inceleyelim. İlk etki: alım gücümüz artardı. Öncelikle doların bir Türk lirası olması ithalat yapan firmalar için büyük bir avantaj olurdu. Çünkü ithal edilen ürünler daha ucuza mal edilir ve market raflarındaki fiyatlar ciddi şekilde düşerdi. Telefon, bilgisayar, otomobil, giyim ve akaryakıt gibi ithal ürünlerin fiyatı büyük oranda azalırdı. Örneğin şu an otuz bin T L'ye satılan bir telefon yaklaşık bin dolara denk geliyor. Eğer dolar bir Türk lirası olsaydı aynı telefon sadece bin Türk lirasına satın alınabilirdi. Bu, insanların alım gücünü ciddi şekilde artırırdı. Ekonomik büyüme ve yatırımlar artardı. Doların bir Türk lirası olması yabancı yatırımcılar için de cazip bir ortam yaratabilirdi. Türkiye'de iş yapmak daha güvenli hale gelir ve yabancı sermaye akışı hızlanırdı. İşsizlik oranı düşebilir, yeni fabrikalar açılabilir ve ekonomik büyüme hızlanabilirdi. Özellikle teknoloji, otomotiv ve enerji sektörlerinde büyük yatırımlar görmemiz mümkün olurdu. Turizmde büyük bir değişim olurdu. Şu anda Türkiye döviz kurunun yüksek olması nedeniyle yabancı turistler için oldukça uygun bir tatil destinasyonu. Ancak doların bir Türk lirası olması durumunda Türkiye yabancı turistler için daha pahalı hale gelirdi. Bu da turizm sektöründe büyük bir daralmaya yol açabilirdi. Otel fiyatları ve hizmet sektörü ücretleri yükselirken Türkiye'ye gelen turist sayısında ciddi bir azalma yaşanabilirdi. İhracat olumsuz etkilenirdi, doların bu denli düşmesi ihracat yapan firmalar için büyük bir problem olurdu. Şu an birçok firma ürettikleri ürünleri döviz bazında yurt dışına satarak kazanç elde ediyor. Dolar bir Türk lirası olursa ihracattan elde edilen gelir ciddi şekilde azalır ve bu sektör büyük zarar görebilirdi. Özellikle otomotiv, tekstil ve tarım gibi ihracata dayalı sektörlerde ciddi iş kayıpları yaşanabilirdi. Borçlar ve bankacılık sistemi. Türkiye'de birçok büyük şirket ve devlet kurumları dış borçlarını dolar bazında ödüyor. Doların bir Türk lirası olması durumunda Türkiye'nin dış borçlarını ödemesi çok daha kolay hale gelirdi. Ancak bu durum bankaların ve finans kuruluşlarının kazançlarını düşürebilir, faiz oranlarının değişmesine neden olabilirdi.
Kredilerin ve faizlerin düşmesi kısa vadede olumlu gibi görünse de uzun vadede ekonomik dengelerin bozulmasına yol açabilirdi. Gerçekten mümkün mü? Ekonomik dengeleri düşündüğümüzde doların bir Türk lirası olması gerçekçi mi? Bunun olabilmesi için Türkiye'nin ekonomik olarak çok güçlü bir ülke haline gelmesi, üretimde ciddi artış yaşanması ve dış borçların azalması gerekir. Bunun yanı sıra Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin çok güçlü olması ve küresel ekonomide Türkiye'nin büyük bir oyuncu haline gelmesi şarttır. Bugünkü koşullarda bu pek mümkün görünmese de güçlü bir ekonomik planlama ile ilerleyen yıllarda Türk lirasının değer kazanması sağlanabilir. Sonuç doların bir Türk lirası olması bazı açılardan büyük fırsatlar sunarken bazı yönlerden de ciddi riskler barındırır. İthalat ve alım gücü açısından büyük bir avantaj sağlarken ihracat, turizm ve üretim sektörü için büyük zorluklar yaratabilir. Ekonomik istikrarın korunması için önemli olan şey sadece kurun değeri değil, genel ekonomik politikalardır. Peki sizce dolar bir Türk lirası olursa hayatımız nasıl değişirdi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.